Arkadaşlar bak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün Antalya'da Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Pembe Panter'le açılışımızı yaptık.
Anne, yukarıda
Evet. Bakalım.
Tom var. Yemek yiyor.
Çamaşır makinesi ve fırının üzerinde Tom.
Anne onu ben söylemiştim.
Kocaman bir Tom. Hazel, gördün mü?
Gördüm.
Ben de.
Evet, Barbie bebekler.
Çamaşır makinesinin içinde Barbie.
Uhuhu.
Evet, şöyle bir dönelim.
Çamaşır makinesinin içinde Barbie'ler yıkanıyor.
Evet. Bakalım şöyle eski bebekler bunlar.
Herhalde duş yok.
Almanya'da yapılmış. Evet.
Wow.
Şöyle bir dönelim. Burada neler varmış?
Anne buraya gel Rapunzel.
Anne.
Geliyorum. Dur annem, Rapunzel'e geçme hemen. Şöyle bir bu tarafa geçelim. Burada kuklalar mı var? Ne varmış burada?
Huu.
Evet, kuklalar da varmış.
Anne buraya gel.
Geliyoruz Hazel'cim.
Pinokyo yok mu?
Pinokyo da var.
Nerede?
Dur. Aa, oğlum açılmıyor orası. Kilitlemişler.
Ya açacağım.
Anne biz de şuraya gidelim.
Açacağım.
Gelin buralara, sadece görüntü olarak var. Kilitlemişler kapılarını, zarar vermesin insanlar diye. Bakın kocaman bebekler var.
Niye?
Bu tarafa geçelim. Bugs Bunny. Bugs Bunny merhaba Hazel, koş.
Bugs Bunny.
Koş, Bugs Bunny'nin dişlerini çıkartacak bu Sarp.
Anne sen koş, sen koş. Bak ben
Kaş.
Koş.
neler buldum.
<laughs> Tamam, bıraktı. Bugs Bunny'yi bıraktık.
İyi.
Gezintimize devam ediyoruz.
Anne bak burada Rapunzel.
Evet, Rapunzel'in kulesi.
Anne, o benim kayam.
Senin kalen mi?
Evet, o benim kayam.
Rapunzel'in kalesi gibi daha çok.
Ya benim.
Kocaman yapmışlar, gördünüz
Mor kale.
Benim baba benim.
mü? Evet, çok güzel olmuş. Aman Allah'ım. Pinokyo, Pinokyo.
Pinokyo.
Koş Hazel, Pinokyo'ya bak. Bak, hala kule peşinde. Tamam. Devam edelim. İlerleyelim.
<laughs>
İlerliyoruz, ilerliyoruz. Burada neler varmış? Yine bebek arabası. Bebek arabası yapmışlar eskiden bak. Yıllar evvel yapmışlar bebek arabasını. Gezintimize devam edelim.
Bizim zamanınkiler daha güzel.
Eski arabalar. Aa, Hazel nereye çıktın? Sarp da çıkmaya çalışıyor. Bir saniye, boyumuz yetmedi. Annemiz hemen destek versin. Destek verirken ne gördük? Casper.
Anne onu ben gördüm.
Evet. Casper'ımızı da gördük. Fotoğraflarını da çektik. Koca sandalyeden inerlerse devam edeceğiz.
İndik.
<laughs> Evet.
Uçak! Benim uçağım.
Uçak. Türkiye uçağı arkadaşlar. Türkiye uçağı yaşasın. Evet, Sarp hemen binmeye çalıştı.
Anne burada şey var. Adı neydi?
Sıcakmış.
Cinderella var.
Cinderella hemen geliyoruz anneciğim.
Kül kedisi işte.
Hemen oraya da geliyoruz.
Anne dur.
Sarp bir uçağına binsin. Türkiye uçağımıza bir binelim.
Balkabağı arabası.
Bindik. Aa, çok güzel oldu.
Anne hadi ya hadi.
Geliyor şirinler. Şirinleri de tabii es geçmememiz lazım. Neden? Çünkü çok seviyoruz. Değil mi? Ah maymuşlar. Annem şirinler senden resmen küçük.
Maymun.
Resmini çektik. Evet. Aa, çok güzel güldün.
Anne gel hadi.
Şöyle gidelim. Civciv, civciv. Adı neydi civcivin?
Anne tweet tweet.
Tweety. Cinderella, balkabağı. Aa, Hazel çok güzel çıkmışsın. Çok güzel olmuş. Tweety de çekiyorum.
Anne ismimi
Resmini de çekiyorum oğluşumun Tweety'yle.
çekti.
İlerliyoruz. Aa, burada ne?
Anne Scooby. Tarton kardeşler.
Evet, Dalton kardeşler.
Geliyorum hemen.
Aa, Dalton kardeşler. <laughs> Sarp ne yapıyorsun öyle annem ya? Dalton kardeşleri de yapmışlar. Ön tarafta Red Kit var. Red Kit Man.
Kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız, Pinokyo, Çakmaktaş,
Pinokyo. Cadı.
Süper kahraman Hulk,
Süperman kız.
Süpermen kız doğru.
Pembe panter.
Pembe Panter. Evet şöyle bakıyoruz. Başka neler? Oo, neler neler var. Bir sürü oyuncaklar var.
Evet.
Evet. Burada Safinaz Temel Reis. Tabii siz onları bilmiyorsunuz.
Anne şöyle var.
Anne biz de bilmiyoruz.
Ben biliyorum.